Başlayan program çocuklar değil, büyükler için. Sadece çocuk sahibi olanlar için de değil ayrıca. Bu gece konuklarımızla geçmişten günümüze çocuk oyunlarını konuşacağız. Bir zamanlar ne oynardık? Hangi oyundan neyi öğrendik? Bugün plansız kentleşme çocukları ediyor. Bilgisayar oyunları çocuklar için bir tehdit mi oluşturuyor? Sokağa çıkmayan nesil gelecekte neye dönüşecek? Tüm bu sorulara ve daha fazlasına birazdan bu masada yanıtlar arayacağız. En Kral Muhabbet başlıyor. Evet, dilerseniz Sayın Sunay Akın'la başlayalım. Teşekkür ederiz diğer konuklarımızla beraber programa katıldığınız için. Sizin bir oyuncak müzeniz var. Nasıl oyuncaklar var burada?
Ben Oyuncak Müzesi'ni ilk kez bundan 20 yıl önce gördüm sevgili Okan. Almanya'nın Nürnberg kentinde. Davetli olarak gitmiştim bir edebiyat toplantısına. Bir günüm var. Benim hayatımda en mutlu olduğum anlar hep müzelerde gezdiğim saatler olmuştur. Almanya deyince akla çok güzel bir sanayi müzesi var. Orayı göreceğim. Albert Dürer, ünlü ressamın müzesi. Keza Nürnberg mahkemeleri, Naziler orada yargılandı. Kaldığım otelin lobisinde bir broşür geçti elime. Oyuncak müzesi. Çok şaşırdım. Oyuncağın müzesi nasıl olur? Hemen oraya gittim. Bir saat ayırdım. Akşam 5 Alman görevli yanıma geldi. Dedi ki beyefendi kapatıyoruz. Bütün günüm orada geçti. Şunu fark ettim. Hayallerin de düşlerin de bir tarihi var. Ve oyuncak bunların tanığı. Yegane tanığı. Ama ondan önce şunu çok iyi düşünelim. Yani bu programın ilk dakikalarında. Şimdi bir yıl boyunca gündelik hayatta şu tanımlamaları kaç kez duyuyorsunuz? Çocukluk yapma. O iş çocuk oyuncağı. Bana masal anlatma. Sonra her 23 Nisan çocukları oturtuyoruz. Diyoruz ki çocuklar bizim her şeyimiz. Bu büyük bir yalan. Yani oyunlardan, çocuklardan, hayallerden söz edeceğiz ama lütfen bunu çok iyi bir öz eleştiri yapalım kendimize. Oyuncak müzesi hayallerin tarihi. Hayallerin de bir tarihi, bir mabedi var. Sonra gelişmiş bütün ülkelerde oyuncak müzeleri olduğunu fark ettim. Ben de bilmiyordum. Gezdikçe öğrendim. Ve o müzeleri görünce gıpta ettim arkadaşlar. Dedim benim ülkemde neden olmasın? Yani insanlık bunu fark etsin. Örneğin İkinci Dünya Savaşı 1 Eylül 1939 günü Naziler Polonya'yı işgal etti. Fiilen böyle başladı. Tarih böyle yazıyor değil mi? Hayır. Yanlış. Hitler 33 yılında Almanya'ya iktidara geldiğinde Okan ilk iş oyuncaklar yaptırıyor. Oyuncak askerler, yani önce çocukların oyunlarını işgal ediyor. İstanbul Oyuncak Müzesi'nde bütün oyuncaklar var. Ve o oyuncaklarla oynayan çocuklar savaş başladığında oyuncağın yerine geçiyorlar. Keza bugün sinema. Sinemanın bir oyuncaktan doğduğunu biliyor muyuz?
1830'lu yıllarda İngiltere'de Zootrop adlı bir optik oyuncak yapılıyor. Bu bir silindir, içinde bir hareketi gösteren resimler, delikleri var. Çeviriyorsunuz silindiri, sabit noktadan bakınca o deliklerin içinden hareketi görüyorsunuz. Sinema bu oyuncaktan doğdu. Keza 20 Temmuz 1969 insan ayda yürüdü. Hayır, bu kadar basit değil. 20'li yıllarda Amerikalılar ilk uzay konulu oyuncakları yapıyorlar. Çocukların oyunlarına, hayallerine o oyuncaklarla uzayı koyuyorlar. O oyuncaklarla oynayan çocuklar NASA'yı kurdu. İstanbul Oyuncak Müzesi'nde bunun örnekleri var. Şimdi şunu düşünelim. Ay'a Amerika Birleşik Devletleri bayrağını dikti. Ve 1920'li yıllarda çocuklar Amerika'da uzay oyuncaklarıyla oynuyordu. O yıllarda biz ne alıyorduk çocuklarımıza oyuncak diye? Kaynana zırıltısı. Kim gidecekti Ay'a? Çocukların hayallerine, oyunlarına uzayı hedef olarak koyan bir toplum mu bunu başaracaktı? Yoksa çocuklarına oyuncak diye kaynana zırıltısı alan bir millet mi Ay'a gidecekti?
Aslında bu geceki konumuz sanayileşmemiş toplumun çocuklara sunmadığı oyunlar. Aslında çocuklara sunulan oyunlar yok. Aslında çocukların sokakta buldukları işte çelik, çomak, seksek, işte taşla oynanan oyunlar, bilyeye benzeyen aparatlarla oynanan oyunlar. Aslında biz kaybolan çocuk oyunlarında sanayileşmemiş toplumun oyunlarından bu gece konuşacağız.
Çok doğru.
Ama siz iki konuda da tabii ki bilge olduğunuz için dolayısıyla ben bu oyuncaklardan başlayayım istedim.
Çok doğru.
Çok da güzel bir pencere açtınız bize. Çünkü bugün de artık o mekanik oyuncakların yerini bilgisayar dünyasının aplikasyonları, programları aldığı için ve artık markalar, ki bu da hemen yanınızda Levent Erden'in konusu, artık reklam oyunları üretiliyor. Türkiye'de de şimdi çok yakın geçmişte, geçtiğimiz günlerde ortaya çıkan çeşitli markaların, hatta iletişim markalarının yarattığı kahramanlar var. Eskiden kahramanlar, süper kahramanlar çizgi dünyadan geliyordu. Çizme dünyasından, çizili dünyadan geliyordu. Daha sonra sinema endüstrisi onları işte üç boyutlu olarak filan bilgisayar ortamında yarattı. Şimdi bu görsel kahramanlar, çocukların birkaç aylıktan itibaren görecekleri bu marka görsel kahramanlar artık hareketli, hareketsiz olarak var. Ne düşünüyorsunuz efendim?
Valla tabii bu dediğin aslında bunlar da eskiden beri olan bir şey. Yani evet şu anda ama
Yani biraz da Hitler hikayesine benzetiyorum. <clears throat> Yani.
çok haklısın ama Bu işin markalama meselesi zaten çok eskiden beri var. Hani Noel Baba bütün dünyada kırmızı giyer. Hayır, Noel Baba bir kuzeylidir, yeşil veya mavi giyer.
Yeşil.
Kırmızı giymesi 1929'daki bir içeceğin yılbaşı kampanyasında başlar. O gün bugündür de o kırmızıyı giyer zaten. Aynı kodlardaki kırmızıyı giyer. Dolayısıyla hani oyuncak, hediye vesairenin altında yatan şey de sahiplenilir.
Aslında bizim yılbaşından önce işte Beyoğlu'nda filan dükkanların kapısında hadi gelin gelin diye çıngırak çalan Noel Baba kıyafetlerinde renk kodu aynı mıdır efendim o içecekle?
Evet, aynıdır. Aynıdır. Bütün dünyada aynıdır.
Maşallah.
Hatta tabii ki yani 2929 konuşuyoruz.
Maşallah o içeceğe, evet.
Şimdi belki de oradan alalım. Hele endüstri öncesi ya da sonrası çok önemli değil. Bir yerden sonra oyun oyuncak dediğimiz şey bir tür aslında hayal gücünün gelişeceği nokta. Ki sen zaten başında hemen masalla da çaktırmadan birleştirdin. Ve ben ikisinin de paralel olarak gittiğine inanıyorum. Çünkü masal dediğimiz şeyin de yani veyahut da işte bana masal anlatma dediğiniz şey. Ben hep son 20 yıldır falan çok rahatsız oluyorum derslerdeki öğrencilerimin davranışından. Çünkü hep aynı yere bağlanıyor. Biz çocuklarımızı hani işte şimdi birazcık gecikti ama ilkokul 5'ten itibaren imtihanlara sokuyoruz. Ve hayat boyu imtihana giriyorlar ve çoktan seçmeli imtihanlara giriyorlar. A, B, C, D, E ve bunlardan bir tanesi, sadece bir tanesi ve yalnızca bir tanesi doğru ve geri kalan hepsi yanlış. Dolayısıyla hep hayatlarında bir tek, yalnız, biricik, yegane doğru olduğu inancıyla yetiştiriyoruz ve buna doğru sürüyoruz. Dolayısıyla insanlar bir merak etmiyorlar çünkü bir tek doğru var. Merak etmeyince hayal edilmiyor. Halbuki oyuncak dediğimiz şey ve oyun dediğimiz şey hayalin ta kendisidir. Hani herhangi bir alet, yani bir tane kalem yaparsan uçaktır, yaparsan tabancadır, yaparsan otomobildir. Canın ne istiyorsa odur. İstiyorsan orkestra şefi olursun, istiyorsan ok atarsın ama hiçbir zaman kalem değildir. Ta ki yazana kadar o kalemden başka her şey olabilir. Şimdi bu bir görme biçimidir. Hayata bir başka türlü yaklaşabilme, gözlemlediğini kendine uygun hale getirme. Hani şimdi biz yeni dönem customization, cart curt diye böyle hikayeler anlatıyoruz. Aslında yani çocuk bunun daniskasını yapıyor. Ve hayal etmeyi bu zamanda öğreniyor. Bilgisayar oyunu ya da diğer oyunların onlara bir Marcel Duchamp'vari bir ready-made olarak, bir önceden planlanmış mal olarak koyduğunuzdan itibaren yapılacaklar, kazanma, nasıl kazanılacağı ya da dereceleri aşmak tamamıyla önceden tanımlanmış olduğu için işin içinde merak değil, var olanı çözmek. Aynen bizim testli imtihan sistemimizde olduğu gibi size verilmiş ve cevapları sadece bunu yazan tarafından doğru kabul edilebilen bir sistem içinde bir doğrunun arayışına giriyorsunuz. Dolayısıyla
Bu bir videolar biz de göstermiştik. Bütün programlarda döndü. Aslında güldük ama hüzünlüydü. Yani o bilgisayar başında oyunda ilerleyemedikçe ağlayan, isyan eden çocuğun durumundan bahsediyorsunuz biraz da. Yani
kesinlikle, çünkü Doğrusu bir tek kişi tarafından belli. O oyunun bir doğrusu var. Kim yazdıysa o doğruyu o yazıyor.
Evet, bilmem ne yaptığında yanıyorsun.
Yanıyorsun. Ve o doğruyu bulmak zorunda kalıyorsun ve o doğru evrenselleşmeye başlıyor. Halbuki oyunda evrensel bir doğru yok. Az önce kalem örneğinde gibi uçabilir de, kaçabilir de, yüzebilir de, her bir haltı da edebilir.
Kuralları değişebilir.
Kurallarını ayrıca ben koyarım. Yani burası bizim evimizmiş diye başlarım.
Tamam, tamam.
Burası bir uçan daireymiş, yüz yuvarlak. İşte arkadaşlar Mars'tan geldiler. Bu taraftaki arkadaşlar da Venüs'ten geldiler. Şimdi aslında birazdan şuraya çizdiğimiz darta tek tek havaya ataraktan oynamaya başlayacaklar diye ben kuralları koyarım ve o arada da herkes burası da bu muş, muş ve muş diye katılmıyor. Bunu katılınacak hale çevirirsiniz. Ben bunu oynamıyorum denmez genelde. Bir ortak aklın çıkabilmesi, kuralların değişmesi, onun için her oyun bilmem ne mi ya, dokunan yanar mı yanmaz mı falan filan diye başlayan, ortak kurallar konabilen, yani sadece tek başına değil, ortak kuralların da beraber oluşabildiği, merakın, hayalin içine girebildiği yapılar. Keza masallar da aynı. Herkes işte belli standart bilmem ne masal anlat. Yani benim çocuğum herhalde ileride çok acayip bir şey olacak. Çünkü bir arada masallardan sıkıldık. Sonra ben bir tane hikaye yazmaya başladık beraber. Benim için de eğlenceli oldu. Çünkü Rus ruleti gibi yani her akşam baştan yazmak gerekiyordu. Vallahi en son geçen sene bıraktık artık. Çünkü adam eşek kadar oldu ama 1300. bölüme gelmişiz. Her akşam 5 dakika bir hikaye var. Yani hikaye de şöyle başlıyordu. İşte Alice'in tavşanı beni giderken birdenbire Alice'i gördünüz mü der. İşte kimse görmez. Görmedik deriz biz de. Bize bir tane yani Can ve babası diye geçiyor bu. Küçük bir şey verir, şişe verir. Bunun içindekini sakın içmeyin der. Biz tabii ki içeriz. Toplu iğne başı kadar oluruz. Ve orada duvara dayalı bir eşer resminin altından içeriye gireriz ve hikaye böyle başlıyor.
Ay ne kadar entelektüel bir çocuk bu şekerim. Ama senin çocuğun tabii normal.
Şekerim o kadar da olsun değil mi? Yani hani armut dibine düşer falan filan.
Evet.
Yani tabii armut derken nezaket gösteriyorum, karpuz diyemiyoruz yani. Ama hikaye şu. Şimdi ben güya bir reklam şirketinde çalışıyorum. Orada da bu işin eğitimini almış, buna heyecan vermiş adamlar var ve merak etmiyorlar. Hele onlar dahi bilgisayar ekranını açıp çizmeye başlıyorlar. Çöpten adamdan bir şey hayal etmeyen, yani en hayal edilmesi gereken meslekte dahi az hayal eden insanlar var. Sokağa çıkın, hani Mao Çin'i devrindeki gibi birbirinin aynı giyinmiş insanlar var. Doğrular aynı. İşte futbol maçına gittiğinizdeki tezahüratlar aynı olmaya başladı. Yani birbirine benzeyen, bir tür emtialaşan bir topluma karşı tek numara aslında oyun, oyuncak ve hayal gücü.
Evet.
Müzik bile bilgisayarla yapılır hale gelip virtüozitenin, performansın, yorumlamanın devre dışı bırakıldığı, bütün her şeyin önceden planlanabildiği ve belli tuşlarla yapılabildiği hale gelmesinden sonra müziğin dahi bu eğlencesi kaldı. Burada önemli olan tekilleşmeye doğru giden yolda Aslında hayal edebilmek bir başkaldırı haline geldi. Onun için çocuklar baş kaldıran şeyler.
Teşekkür ederiz. Söyledikleriniz arasında tabii ki bu oyuna katılma ve oyunu oluşturma meselesinde bizim ülkemizde sanayi öncesi çocuklara sunduğumuz, sokak bile sunamadığımız için işte evin önü, işte mahallenin boş bir arsası vesaire gibi yerlerde oluşan oyunlar var. Bunlar çocukların fizik şartları ve bilinç düzeyleri açısından ortaklık gösteriyor. Fakat tabii çok farklı şeyler de var. Bu gece Antalya Side'den bir misafirimiz var. Zile'den aynı zamanda bir misafirimiz var. Onlarla ben şahsen orada görüştüm. Çünkü Eti ve Çekül Vakfı'nın bana ve ekibime ısmarladığı bir fotoğraf ve video çalışması, bir küçük kitap çalışması gibi görebiliriz bunu. Bu çalışma içerisinde biz işte 3 yere gittik. Daha da salı günü başka bir yere gideceğiz. Malatya'ya gideceğiz. Sonra başka yerlere de gideceğiz. Bir şey oluşturuyoruz. Bugüne kadar yapılmış inceleme ve derlemelerine bir yenisini getiriyoruz. Tabii bu gittiğimiz yerlerde akla ilk önce çocuk bulmak geliyor. Ya şuradan birkaç çocuk bulalım da soralım bakalım ne oynuyorlarmış diye. Hayır, o çocukların ya bilgisayarları var ya yok, ya bir iPad alınmak üzere ya alınamayacak durumda, ya cep telefonu ya da bir takım işte konsol oyunlar vesaire vesaire. Bunun dışında ya bu çocuk oyunlarını öğrenmek için kime başvurabiliriz? İşte oradan haber ediyorlar kahveden, işte kültür müdürlüğünden, şuradan buradan falan. Böyle yaşlı yaşlı adamlar geliyor. Bu yaşlı yaşlı adamlara, ondan sonra buradaki konuklarımızı tenzih ediyorum.
Estağfurullah.
Ondan sonra bu yaşlı yaşlı adamlara diyoruz ki daha merhaba demeden, ya baba anlat bakalım şu ne oynardın filan diye. Adamın gözünden şöyle bir bulut geçiyor. O göz oluyor sana iki boncuk çocuk gözü. Ondan sonra hani sen nereden çıktın, ne oldu, sen kimsin ki geldin bana cart diye bu soruyu soruyorsun falan filan demeden 1,5 saat, 2 saat bize bunları anlatıyorlar. Şöyle oynardık, böyle oynardık. Diğer yaşlar da katılıyor. Bu sefer diğer yaşlarda katılınca o ona diyor ki ya sen bunadın, öyle oynamıyorduk. Sonra şöyle oynadık, böyle oynadık falan. Hakikaten çocuklar için değil de büyükler için aslında bunu bir rehabilitasyon olarak büyükleri böyle bir araştırma için göndersen herkes